Merhaba arkadaşlar, ben Jackson arkadaşlar. Bugün size beraber ne yapacağız arkadaşlar? Bugün size beraber yeni Brawl Talk geldi bildiğiniz üzere arkadaşlar birkaç gün önce. Ve arkadaşlar maalesef ben bu Brawl Talk'taki karakteri, kostümü falan alamıyorum arkadaşlar. Fakat arkadaşlar yeni bir özellik gelmiş arkadaşlar. Brawl Pass yolundaki kostümü, karakteri ve yeni gelen karakterin kostümünü deneyebiliyormuşuz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber karakteri alamadık ama fakat denedik arkadaşlar. Videoya geçmeden önce aşağıdan kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. 15 abone de disk geliyor arkadaşlar. Hızlıca aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi videoya geçiyoruz. O zaman hop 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 video değil. Daha video zamanı gelmedi. Dindirinin video. Arkadaşlar ben Brawl Pass'e hızlıca giriyorum. Şöyle başa doğru geldim arkadaşlar. İlk başta silahşör koltuğu deneyeceğim arkadaşlar. Kostüme dahil olanlar özel savaşçı modeli, özel kaplama diyor ve hızlıca arkadaşlar deniyoruz. Hemen deneme marşına girdik. Ve hemen arkadaşlar hazırladık. Öyle oyun içi arkadaşlar görünümü iyi bir bence. İyi bence oyun içi görünümü. Yorumları belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizce nasıl? İyi mi, kötü mü, nasıl? Bakıyoruz işte arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle bir karar verdim. Artık başka oyunlar da çekeceğim ben arkadaşlar. Yani tek Brawl Stars değil, başka oyunlar da çekeceğim. Bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Başka oyunlar da çekeceğim. Bu arada arkadaşlar lafa dalmışız. Yani arkadaşlar oyun içi görünümü güzel mi? Güzel valla. Bir de arkadaşlar şeye geçelim. Silahşör koltuğu denedik. Valla güzel kostüm arkadaşlar. İnce detayını ama yaşlı gibi arkadaşlar sanki. Koltuğun yaşlı versiyonu, bir de kıyafet değişikliği gibi. Ve Belle. Çetesindeki herkese hayranlık duyduğu Belle elektro tüfeğiyle rakiplerini de şok edip dehşete düşürür diyor arkadaşlar. Demek ki değişik bir karakter arkadaşlar Belle. Hemen Star Park girişine girdik. Hazırladık mermimizi. Oo arkadaşlar. Elektrik atıyor. Aynı Nani gibi arkadaşlar. Ve arkadaşlar şurada ufak bir şey çıkıyor. Gördünüz mü? Dönüyor hatta. Mavi bir şey. Gördünüz mü? O dikkatimi çekti benim arkadaşlar baya. Bakın arkadaşlar öldürünce gidiyor. Öldürünce gidiyor. Ama bu ultisi yapıyor arkadaşlar bunu. Bakın ultisini herhangi bir yere attığınız zaman gidiyor. Oyun içi görünümü güzel mi arkadaşlar? Güzel. Henüz arkadaşlar 1100 hasar veriyor. 1100 hasar veriyor arkadaşlar.
1100, evet arkadaşlar, 1100 hasar veriyor. Kesin ha, ultisi 500 arkadaşlar. Ultisini atıp hasar verirsen 1485 hasar veriyor. Gibi gibi arkadaşlar. Hemen diğer bunun kostümüne geçelim arkadaşlar. Hemen Bale'in kostümüne geçtik. Altın El Bale. Kostümlere dahil olanlar özel savaşçı modülü, özel efektler, özel animasyonlar, özel kaplama arkadaşlar. Şöyle bir skin. Orada arkadaşlar Brawl Pass'te ilk defa skin şey yapabiliyorsunuz. Neydi? Skin deneyebiliyorsunuz. Yine özellik arkadaşlar. Arkadaşlar Bea'nin mermisi gibi aynı. Bea'nin mermisi. Öyle gidiyor. Ultisini merak ettim. Aynı şey mi ultisi? Aynı hareket. Aynı. Şunu merak ettim de arkadaşlar. Şu dönen şeyi merak ettim. Aynı duruyor. Yani arkadaşlar fazla bir değişiklik yok bence. Her neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun daha sonra geldik. Böyle videolar istiyorsanız aşağıdan kanalıma like atmayı, hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bye bye.